Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun.
Albay Murat Evren, Elazığ İl Jandarma Komutanı. Sayın Valim hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun.
Aziz Elazığlı hemşehrilerim, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle tarihi ve kültürüyle ülkemizin güzide şehirleri arasında yer alan Elazığ'da büyük bir heyecan ve onurla görevimize başlamış bulunmaktayız. dört bin yıllık tarihiyle çeşitli uygarlıklara ev sahipliği yapmış verimli toprakları ve civanmert insanlarıyla ülkemizin kadim vilayetlerinden biri olan Elazığ'a atanmak benim için ayrı bir bahtiyarlık vesilesidir. Burada görev yapacak olmaktan büyük bir gurur ve onur duymaktayım. Bu görevi bana layık görerek Elazığ'ımıza ve aziz Elazığlılara hizmet etmeme vesile olan kıymetli Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya şükranlarımı arz ediyorum. Daha önce aziz şehrimiz Elazığ'a hizmetleri dokunan, ekonomik ve sosyal kalkınmasını gerçekleştirmesine yönelik emeği geçen benden önceki bütün valilerimize Elazığ halkı adına teşekkürlerimi ve minnet duygularımı ifade ediyorum. Görevimiz boyunca devletimizin verdiği yetkiler ışığında yorulmadan büyük bir çalışma aşkı azmi ile sizlere en iyi hizmeti verebilme gayreti içerisinde olacağız. Can ve mal kayıpları yaşanan yirmi dört Ocak iki bin yirmi Elazığ ve altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş merkezli deprem felaketleri sonrası depremzede vatandaşlarımız sıcak yuvalarına kavuşmuştur. Kalan hak sahibi vatandaşlarımızın da bir an önce konutlarına kavuşmaları için el birliğiyle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Elazığ'ın potansiyelini en üst seviyeye çıkarmak, ekonomik ve sosyal kalkınmasını hızlandırmak için var gücümüzle çalışacağız. Her bir Elazığlı'nın refah ve mutluluğu bizim için en öncelikli hedeflerimiz arasında yer alacaktır. Valilik bir yükselme meselesi değil, bir yüklenme meselesidir. Hizmetlerimizi yürütürken hizmetkarı olduğumuz Cumhuriyetimizin en çok kimsesizlerin kimsesi olduğu ilkesini şiar edineceğiz. Elazığ halkı gönlünde taşıdığı sekiz köşe şapka, gönlünde taşıdığı sekiz köşe şapka gibi her bir köşesinde gurur, onur ve özveriyle dolu değerleri taşır. Yiğitliği, mertliği, dayanışmayı, sadakati, hoşgörüyü, misafirperverliği, adaleti ve sevgiyi her adımda yaşayan bu şehrin güzel insanlarına hizmet etmek benim için özel bir anlam ifade etmektedir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde birlik ve beraberlik içerisinde Elazığ için gidilecek yolları Elazığlılarla birlikte yürüyeceğiz. Yolumuz açık olsun. Bu genel ilkeler çerçevesinde görev ve sorumluluklarımızı hukuka bağlılık, insan haklarına saygılı, şeffaflık, hesap verilebilirlik, katılımcılık gibi temel ilkeler çerçevesinde toplumun bütün kesimlerini kucaklayan adil bir yönetim anlayışıyla yerine getireceğiz. Kamu hizmetlerini yürütürken vatandaşlarımızın huzur, refah ve mutluluğunu sağlamak amacıyla kamu ve özel tüm paydaşlarımızla birlikte çalışacağımızı belirtmek istiyorum. Rabbim işlerimizi kolaylaştırsın, Rabbim yar ve yardımcımız olsun, bizleri mahcup etmesin. Bu vesileyle bugün başladığımız hizmet yolculuğumuzun Elazığ'ımıza, ülkemize ve aziz milletimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Sizlere saygı ve muhabbetlerimi iletiyorum.